Merhaba arkadaşlar, P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Adobe Dreamweaver'a başlayacağız arkadaşlar bu dersimizde. P H P'de belli bir müddet ilerledik ki arkadaşlar. Temelini öğrendik, temel kodları öğrendik. Bunu yeterli buluyorum arkadaşlar. Tekrar ileride devam edeceğim. Parça parça P H P'nin ana fikrini anlamak için, temelini anlamak için kodların nasıl yazıldığını göstereceğim yine arkadaşlar. Fakat arkadaşlarımız çok ısrar etti Adobe Dreamweaver'a başlayalım diye. Adobe Dreamweaver derslerine başlayacağız. Tekrardan yine geri döneceğim arkadaşlar. Temelini anlamak için parça parça yine dersler ekleyeceğim P H P derslerine. Adobe Dreamweaver'da da yine P H P'yi kullanacağız. Fakat kod kullanmayacağız çok fazla. Adobe Dreamweaver'ın kendi özellikleriyle yetineceğiz. Böylelikle hem de kodlara siz aşina olmuş olacaksınız kodlara. Kodları öğreneceksiniz. Çünkü split bölümü ve design bölümü var Adobe Dreamweaver'da. Hem kodları görebileceğiz hem de yaptığımız çalışmaların nasıl gözüktüğünü, e, internette nasıl gözükeceğini oradan bakabileceğiz arkadaşlar. Öncelikle Adobe Dreamweaver'a başlamak için arkadaşlar WAMP Server'a ihtiyacımız var. Ee, yani derslerimizi devam etmek için. WAMP Server'ımızı biz P H P giriş dersinde göstermiştik. Hemen P H P hocam nokta com'dan P H P giriş derslerine bakabilirsiniz arkadaşlar. P H P giriş derslerine buradan web derslerine de tıklayıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Sayfamızdan. Oradan WAMP Server'ın nasıl kurulduğunu bulabilirsiniz. Ben WAMP Server'ımı çalıştırıyorum arkadaşlar. Öncelikle WAMP Server'ımı çalıştırmam gerekiyor. Çünkü P H P sayfalarını oluşturacağız. Gördüğünüz gibi WAMP server'ımı çalıştırdım ve yeşil renk aldı. Sizde de yeşil renk alıyorsa çalışıyordur. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Adobe Dreamweaver'ımı da açıyorum arkadaşlar. Ben C S dört sürümünü kullanacağım. Ee, sizler, e, C S sekiz, yedi istediğinizi kullanabilirsiniz. Artık internetten hangisini bulduysanız, hangisini indirdiyseniz. Ben dördü kullanacağım. Fark etmez yani, istediğinizi kullanabilirsiniz. Adobe Dreamweaver kullanacağım. C S dördü kullanacağım. Evet, burada açıldığım sayfamız açıldı. WAMP Server'ın kurulumu gördüğünüz gibi P H P bölümünden, şöyle P H P giriş bölümünde var arkadaşlar. WAMP Server'ın kurulumu ve P H P girişte de nasıl bir çalışma alanı oluşturulur onu göstermiştik. Fakat nasıl bir çalışma alanı oluşturulacağını tekrar göstereceğim arkadaşlar. Nasıl oluşturacağımızı. Öncelikle kısa bir Adobe Dreamweaver'ı tanıtayım arkadaşlar sizlere. File bölümünde dosyalarımızı oluştur, file dosya demek arkadaşlar. Klasör de diyebiliriz. Dosyalarımızı bu bölümde açıp yeni bir dosyayı bu bölümde oluşturabiliriz. Herhangi bir dosyayı bu bölümden ekleyebiliriz arkadaşlar. Import ve export bölümleri de bunlara dahil. Import eklemek için bu bölümü kullanacağız. Export'ta ise kaydetmek için herhangi bir şeyin Değiştirmek için bu bölümü kullanacağız. Edit bölümünde ise e, cut, copy, paste gibi gördüğünüz gibi temel editleme, yani düzenleme bölümleri var arkadaşlar. Kopyala yapıştır gibi. View bölümünde ise e, görünüm arkadaşlar. View görünüm demek. Bu bölümde ise çalışmalarımızın nasıl görüneceğini bu bölümde e, belirleyeceğiz. View bölümü. Fakat bunları pek fazla kullanacağımızı söyleyemem e, arkadaşlar. Yine de bilgi olsun diye söylüyorum. Insert bölümünde ise e, gördüğünüz gibi image, media gibi bölümler var. Tablo gibi bölüm, bölümler var. Insert İngilizce'de eklemek anlamına geliyor. Herhangi bir resim veya tabloyu bir bölümden ekleyeceğiz. Modify bölümünde ise modifiye bildiğiniz gibi değiştirmek için bölüm kullanılıyor. Tabloları, resimleri. E, Arrange bölümü ise arkadaşlar herhangi bir dosyayı, klasörü, herhangi bir objeyi bir arkaya, bring to front demek öne getirmek, send to back demek arkaya gönder demek, yani görünümleri. İki tane dosyamız varsa üst üste arkadaşlar, birini arkada birini önde gösterebiliriz. Yani bu gibi özellikler. Format, convert bölümünü geçiyorum arkadaşlar. Pek önemli değil. Bu bölümleri kullanmayacağız. Format bölümünde mesela align bölümünü gösterebiliriz, söyleyebilirim. Align bölümünde ise mesela tablolarımızı ortalayabiliriz. Left deyip center deyip tablolarımızı browser'da tam ortasında gösterebiliriz ya da yazılarımızı. Site bölümünde ise çalışma alanını buradan oluşturacağız arkadaşlar. Fakat çalışma alanı oluşturmadan önce Windows bölümünü göstereyim arkadaşlar. Insert, Properties ve Files dosyaları burada tıklanmış, yani klikli olması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu işaret buralarda olması gerekiyor. Biz genel olarak bu C S S bölümünü kullanacağız arkadaşlar. C S S bölümü. Şu üçünü kullanacağız. C S S, e, Database, bu database bölümünü ve file bölümünü kullanacağız. C S S bölümü şu an aktif değil çünkü herhangi bir e, çalışma alanı tanımlamadım ve dosyam açık değil. C S S bölümünü buradan kullanacağız. Açıklamama gerek yok. Kullanmaya başladığımızda anlayacaksınız. Database de aynı şekilde arkadaşlar. Database'de MySQL bağlantılarını buradan oluşturacağız. Onu da açıklamayacağım çünkü daha MySQL nedir bilmiyorsunuz arkadaşlar. Eğer ilk defa izliyorsunuz ya da e, Adobe Dreamweaver'ı ilk defa öğreniyorsanız bilmiyorsunuzdur. O yüzden başladığımızda öğreneceksiniz bunları, merak etmeyin. Şu anlık file bölümünü bilseniz yeter. File bölümü dosyalarımızın bulunduğu bölüm. Şu an benim oluşturduğum siteler, çalıştığım projeler olduğu için isimleri burada var. Çalıştığım dosyaların P H P hocam gibi. Biz P H P hocam oluşturmuştuk en son. Fakat şimdi yeni bir dosya oluşturacağız. Yeni bir çalışma alanı oluşturacağız. Orada çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen, e, hemen arkadaşlar şuradan neredeydi arkadaşlar? Evet, bilgisayara tıklıyoruz arkadaşlar. Yerel disk C bölümünden, yerel disk C bölümünden e, WAMP'a giriyoruz. WAMP'a giriyoruz. W W root klasörünün içine giriyoruz. Bütün dosyalarımız W W root klasörünün içerisinde olacak. Çalışacağımız tüm dosyalar W W root klasörünün içinde olacak. Resimlerimiz, sayfalarımız hepsi burada olacak. Fakat onu da bir klasörün içine koyacağız. Öncelikle çalışacağımız bir dosya adı belirleyelim. Yeni diyorum. Klasör diyorum. Bunlar benim çalıştığım projeler arkadaşlar. Dosyalarım yani.
Yeni bir dosya oluşturalım, klasör oluşturalım. P H P hocam ne olsun bu da? P H P hocam Adobe Dreamweaver şeklinde Adobe diyelim. P H P hocam Adobe diyoruz. Adobe Dreamweaver şeklinde şöyle bir dosya oluşturdum. Bu dosyamın içinde çalışacağım arkadaşlar. W W root klasörünün içerisinde. Şimdi yeni bir çalışma alanı oluşturalım. Yeni bir çalışma alanı oluşturalım. Site diyorum. New site, manage site diyorum arkadaşlar. Manage site diyorum. Buradan new diyorum. Böyle de diyebilirsiniz. New site de diyebilirsiniz. Ya da direkt site'den new site de diyebilirsiniz. İkisi de aynı şey. Böyle site, new site diyebilirsiniz. Buradan dosyamın adını Advanced bölümünü göstermeyeceğim arkadaşlar. Gerek yok şimdilik ona. İleride gösterebilirim. Şimdilik Basic bölümünü kullanacağız. P H P hocam A D e, Adobe diyorum. P H P hocam Adobe. Buraya neden bu ismi yazdım? Çünkü oluşturduğum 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 şunu kapatayım. Kapatmışım. Evet. Yeniden açayım. Yerel disk C WAMP W W oluşturdum. P H P hocam Adobe dosyasının adı bu arkadaşlar. W W root klasörünün içerisindeki dosyanın adı P H P hocam Adobe. Şurayı doldurmuyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şey yazmıyoruz. Çünkü bilgisayarımızın üzerinde çalışacağız. Hosting atmayacağız şimdilik. Next diyorum. Yes, I want to use a technology diyorum. Teknoloji kullanmak istiyor musunuz diyor. Do you want to use a technology? Yes diyorum ve P H P MySQL'i kullanacağımı belirtiyorum arkadaşlar. Next diyorum. Next dedikten sonra edit and test locally. Ee, bu bilgisayarın üzerinde çalışacağımı e, söylüyorum arkadaşlar. Bu bilgisayarın üzerinde test edeceğimi, server'a atmayacağımı söylüyorum. Ve dosyamızı burada dosyamızın kaynağını göstermemiz gerekiyor. Şu dosyaya işaretine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bilgisayara geliyorum. Yerel disk C'ye tıklıyorum ve yerel disk C'ye tıkladıktan sonra WAMP'a geliyorum. W W root ve dosyamızı buluyoruz. Dosyamız P H P hocam Adobe'ydi. Buna tıklayıp kaydet diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Adobe Dreamweaver'ın bir eksikliği var arkadaşlar. Dosyamızın adını yazmadı. Dosyamızın adını yazmamız lazım buraya. P H P hocam hocam Adobe diyoruz. P H P hocam Adobe diyoruz ve ters slash'ımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ters slash'ımızı koyuyoruz. Dosyamızı belirttik arkadaşlar. P H P hocam Adobe deyip dosyamızı belirttik ve next diyorum. Next dedikten sonra burada ise arkadaşlar WAMP server'ın çalışıp çalışmaması çok önemli. Burada başarılı sonuç almak için WAMP server'ın çalışması gerekiyor. Yani yeşil renkte ise büyük ihtimal çalışıyordur. Localhost'tan sonra dosyamızın adımızı yazıyor, adını yazıyoruz. P H P hocam Adobe diyoruz. Ve ters e, slash'ımızı koyuyoruz. Normal slash'ımızı koyuyoruz. Şu an test diyorum. U R L'i test et diyorum. Gördüğünüz gibi successful mesajını aldım. Başarılı mesajını aldım. Şu an çalışıyor. Eğer sizin çalışmıyorsa arkadaşlar, e, dediğim gibi WAMP server'ınız çalışmıyordur. WAMP server'ı da nasıl kuracağınızı e, sitemizde göstermiştim arkadaşlar. P H P hocam P H P hocam nokta com'da giriş P H P giriş derslerinde WAMP Server'ın kurulumu var arkadaşlar. Oradan WAMP Server'ın kurulumuna bakabilirsiniz. Yine de yapamadıysanız arkadaşlar, herhangi bir sorunla karşılaştıysanız P H P hocamın Facebook'taki grubunda bizlere ulaşabilirsiniz. Orada sizlere yardımcı olacak bir sürü arkadaşlar var, bir sürü arkadaşlar var. Merak etmeyin, sizlere yardımcı olacaklardır. Next diyorum. Başarılı mesajını aldıysanız next diyoruz. Ondan sonra bu bölüme no diyorum. Next diyorum ve done diyorum. Done dedim. Şu an şöyle küçülteyim biraz. Sanırım siz e, şu bölümü tam göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Evet. Şöyle yapayım. Şu an tam görüyorsunuz sanırım. Bu bölümde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz önce P H P hocam vardı burada. Bu sefer ise P H P hocam Adobe var. File'lerimde, file'lerimde yani dosyalarımda P H P hocam Adobe tıklı seçili oluyor arkadaşlar. Buradan bu şu an seçili. Öncelikle bir dosya oluşturuyorum arkadaşlar. New file diyorum. New file dedim. Buna index nokta P H P diyorum arkadaşlar. index nokta P H P diye bunu isimlendiriyorum. Ondan sonra iki tane de klasör oluşturmam lazım. Folder. Folder klasör demek. File dosya demek. Folder iki tane klasör. Birisi style olacak arkadaşlar. C S S olacak ya da C S S diyebiliriz şimdilik. C S S dosyalarımız bunun içinde olacak. Bir de new folder diyorum ve img diyorum. Resim dosyalarımız da bu klasörümüzün içerisinde olacak. Şöyle refreshlersek üste çıkıyor dosyalarımız. Şu, evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Ee, böylelikle giriş yapmış olduk Adobe Dreamweaver'a. Bir sonraki derslerimizde meta tagleri göstereceğim arkadaşlar. Meta tagleri ve temel özellikleri. Ondan sonra dört sayfalık bir site yapacağız arkadaşlar. dört sayfalık bir site. Temelini öğrenmek için basit bir site olacak bu arkadaşlar. Herhangi bir zorunlu, zorluk olmayacak. Ondan sonra Adobe Dreamweaver'ın temel özelliklerini parça parça göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Parça parça divleri vesaire şeyleri göstereceğim sizlere. Ee, nasıl bir albüm oluşturur gibi işte bazı özellikleri göstereceğim Adobe Dreamweaver'da. Ondan sonra ise arkadaşlar genelde kod bölümünü kullanacağız. Ee, yine Adobe Dreamweaver kullan-, kullanacağız. Fakat Adobe Dreamweaver'da şöyle indekse tıklarsak gördüğünüz gibi design bölümü var, split bölümü var. Hem kodlara bakabiliyoruz hem de görünümüne bakabiliyoruz ya da sadece kod bölümünde çalışabiliyoruz. Ee, ileriki derslerimizde arkadaşlar kod bölümünü ça-, e, ileriki dediğim çok ileride arkadaşlar. Çünkü bir sosyal paylaşım siteye, sitesi yapmayı düşünüyorum sizlerle. Bir de e-ticaret sitesi yapmayı düşünüyorum. Bunları yapmaya başlayacağımızda yani Adobe Dreamweaver'dan sonra genel olarak kodlama yani yazılımı ve programlamayı öğreneceğiz. O yüzden genelde yazacağız hepsini.
Ama yine de design bölümünü kullanacağız tabi. Design bölümsüz olmaz. Ve bir host alacağız arkadaşlar. Hosting'e nasıl atılır bunları da göstereceğim. Hostingler o kadar pahalı değil arkadaşlar. Artık nereden alabilirsiniz? E, tabi çok ileride. Al- alabilirseniz çok iyi olur. Yine biz sizlere yardımcı oluyoruz o konuda. Hiç merak etmeyin. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Böylelikle Adobe Dreamweaver'a giriş yapmış olduk. Hayırlı olsun.